Merhaba Açık Tribün izleyicileri. Bugün Barikat Taraftar grubuyla birlikteyiz. Tahir Elçi Stadyumunda pankartımızı asmaya geldik. Yanımızda tribün liderimiz Hidayet var. Hidayet, merhabalar.
Merhaba.
Pankart çok büyük bir pankart. Bu pankartla ilgili biraz sizinle video çekmek istedik. Bu pankartı neden yapıyorsunuz ya da neden buradayız?
Şimdi bizim geçmişte yaptığımız bazı pankartlar vardı. Boyutuyla ilgili bazı eleştiriler vardı. Çünkü geçen sene 2-3 koreografi yaptık. Onları gören arkadaşlarımız veya destekçilerimiz bizim daha büyük pankart yapmamızı istediler. Biz de pankart sorumlusu arkadaşlarımızla oturup konuştuk. Ne kadar büyüklükte bir pankart yapabiliriz? En iyisini kar arkasını kaplayacak şekilde bir pankart yapmayı düşündük.
Kaç metre?
Yaklaşık 52-53 metre. Yüksekliği de 4 metre. Şu an Amed'de en büyük pankart bu oluyor. Ama büyüklüğü tek şey değil, yani marifet değil. Pankartın içeriği, detayı o konuda iyi bir pankart. Çünkü 3 boyutlu bir pankart yapmaya çalıştık ve bunu yaparken de hani bazı büyük tribünlerin büyük çoğunluğunda kullanılan özellikleri biz kullanmadık. El emeğiyle yapmak. Bu konuda sağlam arkadaşlarımız var. Pankart sorumlusu Veysi arkadaşımız özellikle. Şu an böyle bir pankart yaptık. Yapım aşaması şöyle şey, böyle büyük bir pankartı ancak spor salonunda yapabilirdik.
Evet.
Geçmişte Kararafil'de yaptığımız gibi orada da tecrübemiz vardı. Spor salonu kullandık. Bağlar Belediye Spor Salonu kullandık. Orada tabii destek çıkan arkadaşlarımız da oldu. İşte boyadır, kefen bezi diyorlar pankartın yapımında geçen bez. Bunlarda destek olan arkadaşlarımız oldu. Tamamen kendi emeğimizle yaptık. Kimsenin destek almadan kendi emeğimizle ve kendi çabalarımızla yaptık. Pankartımız çekimini de yaptık. Çekimi zaten sosyal medyada paylaşılacak. Ayrıca Pendik maçında da pankart asılı halde bulunacak.
Evet, eğlenceli bir ortamdı. Ben de ziyaret etme şansım oldu, sağ olsunlar. Gittim. Bayağı büyük bir pankart. Amedspor Barikat grubuna da büyüklüğüne yakışır bir pankart olması gerekiyordu tabii ki de. Bu pankart gerçekten çok güzel. Pendik maçından sonra da tribünlerde hep kalmaya devam edecek.
Evet.
Sezon sonuna kadar.
Tabii kalmaya devam edecek. Pankartla ilgili bir ricamız olacak. Şimdi kar arkasına gelen taraftarımız özellikle üst tarafta. Yani pankartın şeyi yere kadar yapışıyor. Çünkü yüksek olduğu için. Pankarta zarar vermeme noktasında taraftarlarımızdan ricada bulunuyoruz.
Ayrıca bu konuda mesela daha yaratıcı pankartlar da yapabiliriz. Pankarttan ziyade koreografiler yapabiliriz. Ki bizim stat konumu itibariyle diğer statlara benzemediği için mesela bizim statta balkon yok.
Evet, biz işimizi yapıyoruz. Tabii müzikte kalan arkadaşlarımız da, ses işleriyle ilgilenen arkadaşlarımız da işlerini yapıyor.
Evet.
Bazen çakışıklık olabiliyor. Son olarak söylediğin balkon sistemimiz olmadığı için maalesef biraz zorlanıyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Koreografi çalışmalarımızı da sık sık yapamıyoruz.
Evet öyle.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi pankart yapımında çok güzel bir ortam vardı gerçekten. Taraftarlarımızdan da ricamız, sezon sonuna kadar kalacak bir büyük bir pankartımız var. Giriş çıkışlarda dokunulmaması ve çocuklarımıza dikkat edersek hani çekmemesi, yırtmaması yönünde. Çünkü gerçekten çok büyük emek var. Her şeyden öte Barikat ve Amedspor taraftar grubunun ismi var. Dikkat edersek seviniriz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Size de bu konuda gelip bizim yanımıza durduğunuz için teşekkür ederiz. Size de bundan sonraki yayın hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bizler Amedspor'a destek olan herkesin yanındayız. Tabii hepimiz birer birer barikat üyesiyiz artık <laughs> diyoruz.
Teşekkürler.
O yüzden biz de içinde yer alacağız. Elimizden geldikçe, enerjimiz yettikçe Barikat taraftar grubuyla her zaman birlikte olacağız. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Görmedi bu göz.